Merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz. Bugün daha yeni kargodan gelen Lenovo'nun e, hemen modeline bakıyorum. Lenovo'nun seksen iki C yedi olan bilgisayarını satın aldık. Bu bilgisayar şu anki fiyatı dolar uçtu biliyorsunuz. beş bin iki yüz beş bin üç yüz T L arasında değişiyor. Ürünümüz sıfır. Daha etiketi açılmadı. Şöyle göstereyim ben size de. Ürün sıfır, daha etiketi açılmadı. Arkasında da bir etiket. Hiçbirisi açılmadı. Benim her ofiste, her kutu açılışında kullandığım meyve bıçağını kullanıyorum. Geçenki videoda meyve bıçağını kayıptı. Buldum.
Özellikle onu aradık bulduk.
Şimdi kutusuna bakalım ne çıkacak. Faturamız. Faturayı ayırdım. Bilgisayarın kendisi. Onu da şöyle ayırıyorum. Ga- garanti belgesi. Bu da garanti belgesi. Bir tane daha bir şey var. Bu ne? Kullanım kılavuzu.
Ama genelde kullanım kılavuzuna kimse bakmıyor.
Bakmayacağız zaten. Kutu. Bir de adaptörcük. Adaptörcük dememin sebebi küçük. Bayağı kibar. Bizim şuradaki diğer adaptörlerden birisini göstereyim ben size. Şu adaptör nerede? Şu adaptör nerede?
Neredeyse yarı yarıya.
Aynen. Bayağı da hafif. Tasarımı şu şekilde. Açıyorum şu an. Şimdi ben şöyle gösterirken aynı zamanda özelliklerinden bahsedeyim. A M D Ryzen beş üç bin beş yüz iki nokta bir gigahertz işlemci var. U işlemci bu. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D takılı şu an üstünde. on beş inç. FreeDOS. Zaten Windows'unu biz kuracağız şimdi. Ee, Windows'u nasıl kurulacağını bilmeyen arkadaşlar için kanalımda Windows on, Windows yedi nasıl kurulur diye videomuz da mevcut. H D panel. Bu kadar. Şöyle arka tarafını da göstereyim ben size. Şu şekilde.
Şöyle mat panel.
O çok iyi.
Aynen. Açma düğmesi burada. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Windows kurduğumuz zaman, e, tekrardan kaydı başlatırız. Bir de bir test yaparız. Arkadaşlar sabah açtığımız, e, bilgisayarın kurulumunu bitirdik. İnceledik de. E, şimdi bu arada bir şey düzeltmek istiyorum. Ben beş bin iki yüz T L fiyat verdiydim. Söyledim. Bizim ofiste iki tane kargomuz vardı. Yanlış gelmiş. Ürünün güncel fiyatı K D V dahil üç bin yedi yüz altmış yedi T L. Onun için özür diliyorum sizden. Ee, şimdi bilgisayarın performans testlerini falan açtım. Önümde duruyor. dört tane sanal, dört tane gerçek işlemci çekirdeği var. Yani toplam sekiz gigabayt, sekiz çekirdek işlemcisi var. Ekran kartı işlemciden alıyor. RAM'i sekiz gigabayt demiştim. sekiz gigabaytın iki gigabaytını ekran kartı olarak kendisi kullanıyor şu an. E, performansı gayet iyi. üç nokta yedi gigahertz'e kadar overclock destekliyor. E, on iki nanometrede üretiliyor. Size de şeyini de göstereyim ben. Şu şekilde sekiz çekirdek. Ek, e, işlemci ekran kartı beraber. M iki S S D, e, iki yüz elli altı gigabayt. Bir de şunu göstermek istiyorum. iki gigabayt ekran kartı. Sistem Windows on Pro. E, A M D Ryzen beş üç bin beş yüz U işlemcisi. sekiz çekirdekli. Şimdi bilgisayarı kurarken veya ne bileyim test ederken, kurulumlarını yaparken güzel bilgisayar, hiçbir kasması yok. Hani bu fiyata aslında iyi. Ee, şöyle söyleyeyim, Intel'e göre çok daha iyi. Intel'in i beşin dokuzuncu nesil U işlemcisine çok daha iyi. Ee, bir de şunu eklemek istiyorum. A M D burada güzel bir iş çıkarmış. Onu da, e, şöyle dediğim gibi sekiz çekirdek olduğu için üç nokta yedi gigahertz tarafında overclock oluyor ve güzel. Elektrik de on beş watt çekiyor. Zaten şurada görmüşsünüzdür. Şurada da kendimde aynen bakayım. Aynen on beş giga, şey on beş watt. Ee, yüz beş dereceye kadar yüksek. Arkadaşlar U işlemciden ufak bir özet geçeyim ben size. U işlemci günümüz teknolojisinde düşük wattlarda elektrik çekiyor. Yani pilin daha uzun ömürlü gitmesini sağlıyor bu. Ve şöyle bir şey var. Şu an şarjımız full dolu. Pil ayarlarına girelim.
Güç tasarrufunu açtım. Ömür saati yazmıyormuş. Demek ki güncellemeyle kalkmış bu. Yüksek performans alıyorum ben geri. Arkadaşlar dediğim gibi bilgisayarın bataryası değil. Sabah bir, bir buçuk saat çok rahat gidiyor. Hani Google'da kurulum yaparken ben test ettim. Hani Google'dır, Google'dan program indirme olsun, ofis kurma gibi şeylerde bir buçuk saati gördüm ben. Bir buçuk saat sonra kendisi kapanıyor haliyle. Ve e, ekranı çok güzel. Şöyle göstereyim ben size de. Ekranı mat. Şu hissiyat hafif desenli olması çok güzel. Klavyesi çok şık. Bu arada girişlerini de göstereyim ben size. üç tane U S B, bir tane H D M I, bir de şarj girişi. Laptopun açık olduğuna dair burada. S D kart, kulaklık, mikrofon. Bu arada e, Ethernet girişini sabah aradım kurulum yaparken. Ethernet girişi yok. Tabi driverlarda kurulu olmadığı için e, Wi-Fi'yi kurmak zorunda kaldım. Hani normalde Windows'un direkt Ethernet girişini takar takmaz aktif hani Ethernet girişini driver'ını kurmak zorunda olmuyordu. Ondan dolayı iyiydi. Bu burada beni biraz zorladı. Hani programı indir, şey pardon driver'ı indir, driver'ı kur. Sonra e, programları indirmek falan biraz sürdü. Wi-Fi de az çekiyor şimdi bir de. Ondan dolayı kablolu bağlıyoruz biz burada. Arkadaşlar biz bu videoyu çekerken e, bayağı bir emek harcıyoruz. Bayağı bir efor sarf ediyoruz. Şu an saat yedi buçuk. Saatte şöyle göstereyim ben. Saat yedi buçuk. Biz sabah e, bu iş yerini açıyoruz. Ve e, sabah fark ettiyseniz videonun ilk başı sabah çekildiydi. Sabah e, yoğunluğumuz oluyor. Hani hemen geldi açalım yaptık. Akşam da işte dediğim gibi saat yedi buçuk oldu. Daha yeni kurduk. Kurulum daha yeni bitti. Ee, ve sizden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler. Arkadaşlar e, bir ufak bir hata yaptım. Kusura bakmayın. Şimdi Hakan abi de yorumlarını yapacaktı. Ben direkt hurra diye görüşürüz dedim, kapatıyorum dedim. Gittim ben şimdi Hakan abiden telefonu elinden alayım. Hakan abi geçsin bir de.
Merhaba arkadaşlar. Ben arada videoya girmek istedim ama inşallah birkaç şey ben de anlatmak istiyorum laptopla ilgili. Ee, şimdi önemli olan Yılmaz biraz değil ama U işlemcilerin ben biraz U işlemci açmak istiyorum. U işlemcilerin genel olarak e, voltaj çekmeleri, yani voltaj kullanımı, güç, güç kullanımı diyeyim tam olarak daha az olduğu için bu, bu tür U işlemciye ait laptopların genelde büyük bir kısmı pil ömrü bayağı uzun gidiyor. Yani hani e, Yılmaz ortalama bir rakam söyledi ama biz şimdi şöyle söyleyeyim. Bunu tam olarak bir ölçeceğiz. E, kaç saat gitti tam şarjdan sonra. Onu mutlaka videonun altına ya yorum olarak ya da ekstra bir video çekerek onu anlatacağız sizlere. E, bu arada hani Yılmaz'la az önce şunu konuşuyorduk. Bir şey tartıştık. Abi dedi hani U işlemci ile aslında H Q işlemci biraz anlatalım dedi. Ben de Yılmaz'a dedim ki hani biraz karışıklık olur ama ben size kabaca bahsedeceğim. Ee, şimdi az önce dediğim gibi U işlemcilerin voltaj ve e, RAM pil kullanımı daha az olduğu için daha uzun ömürlü bir e, şey saat olarak kullanım sağlıyor. H Q işlemciler, yani bugün e, işte e, dokuz bin yedi yüz H Q işlemciler, ondan sonra i beşin K işlemcileri ama laptop tarafında değil, masa üstünde de olabiliyor. Laptop tarafında yedi bin yedi yüz H Q işlemci var. yedinci nesil i yedilerde mesela. Bunlar voltajları çok daha fazla e, çekiyor. Ama bunlar birazcık oyun için ve performans e, işlemcileri olduğu için onlara pil daha uzun, pardon daha kısa gidebiliyor. E, ama şöyle söyleyeyim. Bu ayarlarda bir i beş laptopla bunun arasında nereden baksanız fiyat olarak söylüyorum bin beş yüz lira fark var ve bu makinenin e, performansı i beş performansıyla hemen hemen aynı, hatta bazı yerlerde daha iyi. Yani bugün e, biliyorsunuz pandemi var. Pandemiden dolayı insanların çoğu artık evde çocuklar için işte laptop ihtiyacı çok fazla arttı, bu gibi sorunlar var. Hani e, üç bin lirayla işte üç bin pardon üç bin sekiz yüz arasında diyeyim alınabilecek, yakaladıktan sonra çok güzel bir ürün. Herkese gönül rahatlığı tavsiye edebilirim. Ama pil kullanımı kesinlikle söylüyorum. Onu ölçüp sizlere tekrar onu bildireceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.